Geçiyoruz Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe bu akşam saat 23'te Çekya'da Pilsen'de Avrupa Ligi'nde puan mücadelesine çıkacak. Sabahtan verelim Çek bir galibiyet. Nice ve Stuttgart'ı Kadıköy'de yenen Kanarya Victoria Plzen karşısında gruptaki ilk deplasman galibiyetini almak istiyor. Zorlu mücadele Türkiye saatiyle 23'te. Fotomaç'tan bir manşeti verelim ama benim önümdeki akışta tam... Pilsen'de rotasyon planı dün Domenico Tedesco basın toplantısında konuştu. Victoria Plzen karşısında rotasyona gideceklerinin sinyalini verdi. Çok iyi oyuncularımız var, taze kana ihtiyaç var. Rotasyon kaliteyi düşürmez dedi. Burada da son haftalardaki takımına güvenini ortaya koymuş oldu. Muhtemellerimiz varsa bir önce muhtemelleri ekrana getirelim. Ondan sonra konuşmaya başlayalım. Victoria Plzen Fenerbahçe mücadelesini Tedesco rotasyon diyor. Bakalım Doruk nasıl bir kadro aktarmış. Ederson kalede olacak yine. Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown. Savunmada bir rotasyon görmüyoruz. İsmail, Edson, Oğuz Asensio, Kerem, Talisca. Doruk'un kadrosu çok aslında Oğuz dışında rotasyonlu bir kadro değil.
Kendi adıma beklentimi söyleyeyim. Ben Fred bekliyorum.
Orta sahada. Kimin yerine?
Orta sahada İsmail'in yerine. Hani Talisca'yı da açık söyleyeyim, Santrofor'da pek beklemiyorum.
Bence de Talisca'yı santrafor olarak kodlamıyor artık.
Hı hı.
Yani Duran'ın performansının da bu noktada olduğunu düşünürsek o zaman Duran'la da başlama ihtimali ortaya çıkıyor.
Yani öyle şöyle düşünüyorum ben. Eğer Tedesco'nun daha önce yaptığı küçük dokunuşları buna rotasyon diyorsak eğer, hatırlarsak hani Oğuz değil de Talisca çok da kenarda oynamaz ama bu oyun içine yerleşebilir oraya. 4-3-3 üzerinden düşünürsek
Hı hı.
Santrofor'da da o zaman Duran görebiliriz. Eğer biraz artırırsa rotasyonunu.
Yani zaten geniş çaplı rotasyon yapılacak bir maç değil.
Bence de değil.
Onun da altını çizmek gerekiyor. Onu da yapacağını düşünmüyorum ben Tedesco'nun.
Plzen de bildiğim 5'te 5 yapan bir takım. Evet.
Liginde çok iyi gidiyor.
Hoca değişimi yapan bir takım.
Evet.
Hocası biraz kontrollü futbolu seven, savunmayı daha önemseyen bir yapıya sahip.
Hı hı.
Tabii onların ışığında bakarsan, <clears throat> özellikle deplasmanda da oynuyorsanız Fenerbahçe o savunmayı aşmak için <clears throat> işte Talisca'yı ve En-Nesyri'yi sonradan belki Duran'ı nasıl kullanacağını bence iyi çalışmıştır yani.
Pilsen'in de bir kadrosunu verelim. O da ekranlara gelsin arkadaşlar. Plzen şu anda Avrupa Ligi'nde kaybetmedi. İlk maçta Ferencvaros'la berabere kaldılar. Malmö'yü evlerinde yendiler. Deplasmanda da Roma'yı yenen bir takım. Son maçta Roma'yı deplasmanda mağlup etti. Jedlicka kalede olacak. Paluska, Yemelka, Dve, Suare savunma attı. Zelškovic, Memic, Ladra, Serv, Adu ve Drosinmi oynayacak.
Roma maçı bence bir önemli gösterge.
Çok önemli bir gösterge.
Kesinlikle. Orada elbette ben biraz özetine bakmıştım, hatırlıyorum. Roma'nın beklenmedik o savunma hataları hiç kimse de tahmin etmiyordu zaten. Ertesi gün ciddi yorumlar da vardı İtalyan basınında. Ama her şey bir tarafa, bence son derece iyi oynadı. İyi korudu yani. Skoru da iyi korudu. Oyunu da iyi korudu. Sanıyorum Tedesco bu maçtaki görüntüden önemli veriler almıştır.
Şimdi Fanatik'te bir analiz var. Çek meslektaşımız David Sermak Pilsen'le ilgili.
Hı hı. Önemli o bence de.
Ben de önemsedim. Biraz maçı onun bilgileri üzerinden de okuyalım. Onlarla oynamak can sıkıcı diyor. Neden can sıkıcıymış bir okuyalım bakalım. Yeni hoca Hiski çok çalışkan bir teknik adam. Yani herhalde telaffuzu böyledir, bilmiyorum. Eski bir savunma oyuncusu olarak defansif anlamda kısa sürede fark yarattı. Ancak bu kesinlikle sıkıcı bir savunma futbolu oynadıkları anlamına gelmiyor. Mükemmel fiziksel hazırlık üzerine kurulu, son derece agresif ve yüksek yoğunluklu bir oyunları var. Agresif ve yüksek yoğunluklu bir oyunları var. Plzen kesinlikle Avrupa'da lige oranla çok daha istekli mücadele ediyor. Oyun stilleri karşılarına favori olarak çıkan birçok rakibin başını ağrıttı. Pilsen'e karşı oynamak son derece tatsız ve can sıkıcı olabiliyor. Oyuncular da Avrupa'ya daha farklı yaklaşıyor. Çok daha iyi motive olup çok fazla mücadele ediyorlar. Yani diyor ki meslektaşımız, siz ligdeki 5'te 5'e bakmayın. Avrupa'da daha da farklı bir takımla bu takım.
Can sıkıcı derken oyun mu can sıkıcı? Yoksa
Sonuçlar mı?
bu rakibi açamamak, bu rakibe karşı bir türlü ne diyelim istediğiniz oyunu ortaya koyamamak mı can sıkıcı? Sanki ikincisi oyunu açamamak, ne diyelim durağan, sevimsiz, daha çok böyle kontrollü bir futbol oynayan bir takım havası seziyorum ben o açıklamadan.
Zorlanır mı Fenerbahçe bu durumda? Aslında Fenerbahçe için, yani zorlanma anlamında demiyorum. Fenerbahçe için zor bir oyun tipi değil. Ligimizde zaten Fenerbahçe, Galatasaray, özellikle bu ikisini söyleyebilirim. Trabzon'a da olabilir ama bu ikisini rakipler biliyorsun müthiş kapalı oynuyorlar. Ya Fenerbahçe kapalı oynayan bir takıma karşı oynama becerisine sahip sonuç almalı. Ama Plzen Roma'da öyle oynamadı.
Hataya zorladı.
Kapalı, evet kapalı oynamak değil bu Plzen'inki Roma'da oynadığı. Kontrollü oynamak, kapalı oynamak başka bir şey. Bölüm bölüm topu rakibe bırakabilirsiniz. Roma maçında o bölümler çok uzundu. Bir ara kendi aldı götürdü.
Fenerbahçe bugün yani o Stuttgart maçı, Gaziantep maçı, Beşiktaş maçının belli bölümleri gibi. Mesela şunu gördük. Beşiktaş derbisinde ön alan baskısında 2 gol yedi Fenerbahçe ilk 20 dakikada ve topu çıkarmakta zorlandığı sekanslar oldu. Yani bugün öyle bir ön alan baskısıyla başlama ihtimali olan bir Plzen karşısında Tedesco'nun buna bir B planı nasıl olur?
Uzun top. Bunu yapar diye düşünüyorum. Bir kere Beşiktaş maçından yüksek moralle gidiyor Fenerbahçe.
Ya ben oyunun eksilerini artıya çevirmek anlamında konuşuyorum.
Hiç. Evet evet. Anladım. Ha, anladım onu. O moral bir kere yüksek enerjiye dönüşür, onu söyleyeyim. Onun ötesinde senin söylediğin önemli bir detay o. 2 tane gol yedin. Sonra o golleri nasıl yedin? İkisinde de baskıda yakalandın. Ciddi, ciddi baskıda yakalandın.
Edson'a yapılan baskıda.
O zaman çözüm nasıl ürettin? Sonra daha az o bölgede topla oynadın. Daha fazla kalecinin ayakla attığı, çıktığı toplara güvendin. Ki en az 6 pozisyonu var öyle topla çıkarttı. Ben uzun topu tercih edeceğini düşünüyorum. Sıklıkla. Oyunun tamamı da değil ama.
Bu şekilde değerlendiriyorsun.
Evet.
Şimdi Fenerbahçe adına gündemin bir diğer önemli haberine geçelim. Temsilcimize başarılar dileyerek. Yarın zaten daha da detaylı maçı konuşmuş olacağız tamamlandıktan sonra. Kadro dışı bırakılan İrfan Can'ın açıklamaları var. Dün kişisel sosyal medya hesabından bu açıklamaları yaptı. Onu bir ekranlara verelim. Kimseyi gırtlaklamadım. Ne diyor İrfan Can? Prim için takım arkadaşlarımı gırtlaklamışım. Siz para için bunları söylüyor olabilirsiniz ama benim için paranın, primin bir değeri yok. Kesinlikle böyle bir şey yaşanmadı. Ben prim için bir gün olsun ağzımı açmadım. Hiçbir takım arkadaşımla da böyle bir kavga etmedim. Verilen karara saygı duyuyorum. Ne yönetimimizle ne de hocamla hiçbir problemim yok. Sakatlığımı atlattım. Verilen program dahilinde antrenman yapmaya devam ediyorum. Şu anda tek önemsediğim şey ekmek yediğim ve gönül verdiğim kulübümün başarısı. Fenerbahçeliliğimin tartışılması beni çok üzüyor ve bilinsin ki saha içinde ya da dışında hatalar yapıyorsam da hepsi Fenerbahçe daha iyi olsun diye verdiğim kararlardan.
Tek odaklandığım şey yeniden Fenerbahçe forması giyeceğim günlerin gelmesi ve futbola dönebilmek diyor İrfan Can. Şimdi bu açıklama bir cebimizde dursun.
Bu ne biliyor musun? Onu sana söyleyeyim.
Nedir abi?
Bu tam anlamıyla Fenerbahçe iletişiminin ciddi sorunlar yaşadığının bir göstergesi.
Fenerbahçe ekibinin mi?
İletişiminin. İletişim ekibi de diyebilirsiniz. Kaç kişi var şu anda onu da bilmiyorum. Yönetimi kim ne derse, kim üzerine alırsa alsın. Ben ortaya atmadım. Sadece iletişim diye geniş olarak söyledim. Bir oyuncunuzu, takım kaptanınızı, kaptanıydı biliyorsun, kadro dışı bırakıyorsunuz. Ve kadro dışı bırakma gerekçenizi net kamuoyuyla paylaşmıyorsunuz.
Sayın Başkan kol kırılır, yen içinde kalır noktasında.
Bravo. Gerekçesini söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki soyunma odasında sorun yaşadı. Bir. Dersiniz ki takım arkadaşları prim kavgası yaptı. İki. Dersiniz ki takım arkadaşının boğazına sarıldı. Üç. Dersiniz ki Archie Brown'la içeride kapıştılar. Dört.
Yok şimdi bu dille anlatılmaz da disiplinsiz davranışlarından dolayı dersin mesela.
Yani söylemek istediğim şu. Öyle ya da böyle. Bak şimdi iletişim başka bir şey. Ağzından çıkmaya da bilir. Dolaylı yoldan ne olduğunu bir şekilde kaynaklar üzerinden de söyleyebilirsin. Şimdi herkes birbirine Archie Brown'un boğazını sıkmış. Sıkmış. Prim talebinde bulunmuş. Şunmuş, hepmiş. O ona söylemiş, ben sana söylüyorum. Sen öbürüne söylüyorsun. Ahmet Mehmet. Öyle gitmiş. Sonuçta bir milli takım oyuncusundan bahsediyoruz.
Şimdi o çıkan haberlere de işte siz para alıyor olabilirsiniz diyor.
Ya diyecek tabii ki. Diyecek çünkü duydum ki, öğrendim ki işte Samandıra'dan antrenman yapılan tesisin yanından geçen belediye otobüsünden bir arkadaşım camdan görmüş.
Yani o odaklara diyelim.
Bu ona benziyor yani. Başka türlü olmaz. Ben bu kadar abartayım bak. Sonuçta bir milli takım oyuncusu. Bir sürü özellikleri var ama her türlü özelliklerini bir tarafa bırakalım. Kendini savunabilme durumu pek ortada olmayan bir oyuncu üzerine böyle bir yoğun bir kampanya var.
Vurun abalıya gibi.
Öyle oldu tabii ki. Ses de çıkmıyor. Sürekli büyük ihtimal artık bu birikti birikti bu seviyede bir oyuncu. Ben bir açıklama yapacağım demiştir. Bak buna da miştir diyorum. Başka türlü olmaz. Bunun üzerinden de şimdi yakın geçmişte bu oyuncuyu ki öyle görünüyor. Bir af söz konusu olacak gibi görünüyor. Affedildikten sonra ne söylenecek? Bu büyük sorun bu. Bu konuda yorum yapanlar için de büyük sorun. Haber yazanlar için de edinilen bilgilerine göre öğrenilen şudur. Ya burada bir net bir durum ortaya koyacaksınız. Bu koyacağınız net durum kulübünüzü de zorda bırakmayacak bir şeydir. Oyuncunuzu da kamuoyunun önüne ya da öyle demeyelim, ona derler ya sokakta, aslanların önüne atmayacaksınız demektir.
Şimdi sen dedin ki muhtemelen bir af durumu olacak dedin.
Evet.
Ama ihtiyacım yok haberini verelim o zaman sabahtan.
Neye ihtiyacım yok?
Fenerbahçe yönetimi Samsun deplasmanı dönüşü iki milli yıldızını kadro dışı bırakmıştı. Yönetim yeni hocasına ihtiyacın varsa affedebiliriz dedi. Ancak yanıt olumsuz olmuş. İhtiyacım yok demiş Tedesco.
Valla değerli meslektaşım Yasemin Yıldırım'ın haberi öyle. Öyle demişler diye yazıyor. Benim bilgimde İrfan Can'a yönelik bir af söz konusu gündemde, ligin devre arası bile olabilir. Hatta şunu söyleyeyim. Bu teyitli bilgi. O kadar söyleyeyim.
İrfan affedilecek.
Hayır hayır, o tarafta diyelim. İrfan Can Kahveci'nin aldığı bu kadro dışı cezasından sonra ilk arayanlardan bir tanesi milli takım teknik direktörü Montella. Benim ihtiyacım var. Seni kullanmak istiyorum. Oynatmak istiyorum. Oyuncularla yüksek seviye ilişkisi olan Montella'nın aynı zamanda oyuncuların kulüp teknik direktörleriyle ilişkileri olduğunu biliyoruz. Şimdi Archie Brown'un boğazına sarılmış da onun için kadro dışı bırakıldığı açıklamaları doğru değil tartışabilir Mışlım.
Bunu yapan bir kişi için milli takım hocası Tedesco ile görüşür mü?
Ya da bu tür değerlendirmenin çıktığı bir yerde ben de desem ki Mourinho'da duydum ki, öğrendim ki Tedesco ile görüşmüş.
Yani sen şunu diyorsun.
Anlatabiliyor muyum ben?
Yani İrfan böyle bir fiziksel bir durum yaşamış olsa zarar verici anlamda Montella niye kefil olsun?
Evet. Bravo. Birincisi o. Çok doğrusun. İkinciyi söyleyeyim sana. Ya bu seviyede bir oyuncunun yaptığı açıklamaya bakın. Net demiş. Prim kimseyle yapmadım, şunu yapmadım, bunu yapmadım. Eğer yapmış ise diyorsa o zaman çıkıp diyeceksiniz öyle değil ya İrfan böyledir ortaya. Bu yapmadım diyor. Siz de yaptın diyen de kanıtını koymak zorundasınız.
Tabii ki. Geçelim Samsunspor'a. Samsunspor bu akşam 20.45'te Konferans Ligi'nde 3'te 3 yapmak için Hamrun karşısına çıkacak. Fanatikten verelim arkadaşlar. Samsun'da hedef zafer. Konferans Ligi'nde ilk iki maçını kazanan Kırmızı Beyazlar bugün evinde Hamrun'la kapışacak. Temsilcimiz rakibi karşısında 3 puana uzanıp üst tura çıkma yolunda önemli bir adım atmayı hedefliyor. Thomas Reis'in de açıklamaları vardı. Onu da verebilir miyiz? Gazeteden almıştık. Fotomaç'tan verelim onu da. Mantalitemiz çok güçlü diyor Thomas Reis. Emre Kılınç'la birlikte dün basının karşısına çıktı. Hamrun son iki maçta sadece 2 gol yiyerek yenildi. Şampiyonlar Ligi ön elemelerinden Avrupa Ligi'ne, oradan da Konferans Ligi'ne geldiler. Bu da onların tehlikeli bir takım olduğu anlamına gelir. Bugüne kadar olduğu gibi Hamrun maçında da elimizden geleni yapacağız. 9 maçlık Yenilmezlik serimiz var. Bu da takım halinde çok güçlü mantaliteyi ortaya koyduğumuzu göstermektedir. Sabırlı bir oyun anlayışıyla oynamamız gerekiyor ki başarılı sonuç alalım. İşte ayakları yere basan bir görüş Thomas Reis'tan.